İsmail başıma ne geldi bir bilsen var ya.
Bilirim. Ya tren kaçmıştır ya vapur.
Yok oğlum yok, ikisi de değil. Piyango vurdu.
Kime?
Bana İsmail, kime olabilir ya? Ben anlattığıma göre olayı.
Ya sana Allah vuracağını vurmuş zaten be ya. Ne piyangosu? Olabilir mi? Vurabilir bunu. Eşek şans var. Sayısalı mı tuttun?
Sayısalı tutturdum İsmail. Yedi tutturdum sayısalda.
Altı değil miydi o be ya?
İşte düşün, ben yedi tutturdum ya. Bırakır mıyım?
Bırakma.
Bırakmadım. Hemen koştum peşinden. O otobüse ben otobüse, o dolmuşa ben dolmuşa, o bakkala ben bakkala.
Evet. O polise sen polise be ya.
O polisi... Lan oğlum ne polisi, bak benim de kafamı karıştırıyorsun ya.
Senin bu dalaveralarını patron bir duyarsa.
Duymaz oğlum. Nereden duyacak?
B D.
Söylerim diyorsun yani.
Hebe.
Kalk lan yanımdan.
Burada kimsenin bana davayı getireceği yok. Bak ne kadar zaman oldu, hay daha kimse girmedi şu kapıdan içeriye. Buradaki esnaf namusu mu namusu, kimsenin kimseye bağırıp çağırdığı bile yok. Ya dört ay oldu, daha siftah yapmadım.
Ya anla be oğlum işte.
Öyle şey olmaz arkadaş. Bu arın bir şerefi var. Açla fişle izin vermem.
Tamam oğlum öyle değil zaten.
Mümkün değil. Olur mu canım öyle şey? Haysiyet var.
Ya var oğlum da.
Katiyen olmaz. Ben gururumu ayaklar altına alamam arkadaş.
İsmail bak olay...
Mümkün değil. Önce benim cesedimi çiğnemen gerekir be ya. Olur mu canım öyle şey? Ben katiyen böyle bir şey izin vermem. Asla aslı. Sen hiç merak etme beyim. Ben kimseyi içeri kovmam.
Evlen benimle.
Çüş! <laughs> Yani beni tanımadan etmeden evlenmek istiyorsun.
Evet, evet, evet.
Sen sandığımdan da safmışsın.
Yavrum ne güzel işte, saflık, temizlik, ne güzel duygular bunlar. Bak, böyle filmlerdeki gibi bizim de bir evimiz olsun. Böyle pembe panjurlu olsun, bir sürü çocuğumuz falan olsun işte. Öyle bir şeyler ya, geçinir gideriz yani. Kabul mü?
Kabul be!
Tebliğ edilmiştir.
Rahmi?
Cımbız Hukuk Bürosu.
Rahmi.
Ne diyor bu?
Efendim?
Tıbbi.
Ben çalışıyorum.
Senin haberin var mı onun gidişinden?
Çalışıyorum ben, bilmiyorum efendim.
Nasıl bilmiyorsun be ya? Bana dedi ki git dedi, kapının önünde parayı da verdi bana.
<laughs> Ee, var efendim.
Allah.
Bak ne yapıyorsun oğlum ya? Bir düzgün yürü Altın Bey'in yanında. Ee, şey, faturamı ne yatıracakmış? Sonra yap dedim ama illa yapacağım yapacağım dedi ısrar.
Tamam uzatma, git bana bir şey söyle.
Baş üstüne bey.
Bana da bir şey söyle. Çık.
Dur dosyayı vereyim ben sana da.
Dosyayı al.
Altan Bey.
Rahmi.
Dosya yok.
Dosya yok.
Nerede?
Mahkemede unuttum.
Koşuyorum.
Koş Rahmi, koş, koş.
Avukat bey yok dedim sana be ya.
Çekil önümden sersem.
Allah.
Bak kafamı kızdırma şişlerim valla.
Şey.
Ne oluyor be? Bir dakika, siz kimsiniz?
Altan Bey siz misiniz?
Evet benim. Ee, siz kimsiniz?
Hani avukat yoktu bu herif?
İsmail çık dışarı çık!
Peki peki.
Siz kusura bakmayın, bu biraz böyledir. Lütfen buyurun oturun. Peki. Alo buyurun.
Alo arkadaşım, iki saattir arıyoruz. Niye cevap vermiyorsunuz şu telefona ya?
Kimi aradınız beyefendi?
Kabzımal Cemile'yi ulan.
Ya bu anlamıyor musun arkadaşım? Burada Kabzımal Cemile diye biri yok.
Var var. Ver telefonu sen bana. Kabzımal Cemile benim.
Yüzünü bile görmek istemiyorum diyeceğim. <laughs> Abi neye gülüyoruz acaba? <laughs>
Yüzünü bile görmek istemiyorum diyeceğim.
Evet, yüzünü görmek istemiyorum. Ayrıldım senden diyeceğim.
Seni sevmiyorum diyeceğim.
Seni sevmiyorum diyeceğim.
Cemile!
Cemile! Abi!
Söyle de gör bak Cemile seni ne yapıyor? O küçücük beyninden salata yapıp sana yedirir. Marul!
Sen sandığından da saf, aptal, budala herifin tekiymişsin. Ben sana değil kendi aptallığıma kızıyorum. Elveda.
Gidiyor.
Elinden geleni ardına koyma be.
Hey ulan! Bana bugüne bugün Deli Bahriye derler.
Hey! Bana da bugüne bugün Kabzımal Cemile derler.
Öldüreceğim seni.
Gel de öldür be! Gel de öldür!
Karılar durur be ya, durur. Allah! Ne olacak, ne olacak?
Ah!
Ah!
Sana göre ben onunla nişanlanayım yani.
Vallahi bana göre bence o iş olmuş bile.
Yapma ya.
Vallahi.
Ah yerin dibine bassın. Nereden sardık bu belayı başımıza? Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu?
Şurada nişanlandık efendim.
Puh artık Allah cezanı vermesin Rami.
Puh!
Meğer bir belası varmış efendim.
Aa şimdi çıldıracağım ama.
Canım! Ama ben gidiyorum.
Gel ulan buraya. Gel. Gel ulan buraya. Gel. Gel.
Bir saniye. Galiba ölüyorum.
Öl ulan öl. Sen beni öldürdün, ben de seni öldüreceğim. Gelme. Hiçbir yere gitmiyorsun. Gelme. Anlatacaksın ulan her şeyi. Her şeyi anlatacaksın. Her şey senin yüzünden oldu.
Ben her şeyi anlattım efendim size.
Ne? Ne? Demek onu hala sandın ha? Ulan!
Beyefendi bir saniye ama.
Bana ulan de.
De, de, demeyince çok sinirleniyor. Ulan de.
Ulan beyefendiciğim ama...
John sen bana demiyor muydun telefonda geleceğin varsa göreceğin de var diye?
Ama şaka olarak ben böyle...
Ha şaka.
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 Yapma, yapma.
Şaka. Ulan.